Ünlü insanları tanıyamıyor musunuz?
Bunlar tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum. Of.
Yoksa siz de mi kendinizi magazin haberlerini okurken cahil hissediyorsunuz?
Üzülmeyin. Artık onun da bir çaresi var. Günlük sadece 99.99'a ünlü ansiklopedisi SELEBPİDİ hayatınızı kolaylaştıracak. Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç, Beren Saat, Kerem Bursin ve daha nicelerini artık şıp diye tanıyacaksınız.
Selebidi'den önce İdo ile İdo'yu ayırt edemiyordum. Ama artık Samanyolu'ndaki konuk oyuncuları bile ezbere biliyorum. Teşekkürler SELEBPİDİ.
Bitmedi. Ayrıca SELEBPİDİ sürekli yanınızda taşımanıza da gerek yok. Hemen abone olan ilk bir kişiye ücretsiz Android uygulamasını da yolluyoruz. Merhaba SELEBPİDİ. Hani bir oyuncu var, komik filmleri de var.
Cem Yılmaz.
Teşekkürler. Haydi hemen 09 31 69'u arayıp siparişinizi verin ve 1 değil, 2 değil, 5 değil, tam 10 DVD fiyatına 1 DVD kazanma şansı yakalayın.
Yanında Caglar Ertugrul imzalı Jake Gyllenhaal fotoğrafını istemeyi unutmayınız.